Evvela yerin göğün sahibi, bilinen ve bilinmeyen alemlerin maliki olan Allahü Teala Hazretlerine hamdü sena ederiz. Zira işte bu kudret, azamet sahibi olan Allah bizleri sizlerle tekrar kavuşturdu ve buluşturdu. Ona her nefeste onun verdiği nimetlere ve vermiş olduğu, bize verdiği nefes ki onunla yaşıyoruz. Her nefeste iki defa hamd etmek lazım gelirken, nefesi verirken Allah'a hamd edersek, alırken hamd edemiyoruz. Yani yaptığımız şükürler ve hamdler azdır. Çok azdır ve çok azdır. Yaptığımız hamd ve zikirler ve ibadetler bize böyle şöyle geliyor yani. Gözümüzde büyüyor. Şunun gibi ki çölde yaşayan bir Arabi sudan, denizden, ummandan, deryadan, nehirden bir haberdir. Biraz yağmur suyu toplanmış, o suyu halifeye götüreyim diyerek götüren kimseye benziyoruz yani, su götüren. Yani Allah-u Teala'nın hazineleri her taraf ona hamd-ü sena ile dolmuş.
Allah.
Ama biz bir şey yaptık zannediyoruz. Bedevinin bir bardak suyu halifeye götürdüğü gibi. Çünkü bedevi için bir bardak su yahut bir tek su büyük bir hazine ve define gibi zannediyor onu. Biz de yaptığımız ibadetler bize çok geliyor. Halbuki öyle değil. Bir nefeste Allah'a iki defa hamd etmek lazım gelirken birini veriyoruz, birini veremiyoruz. Vermiş olduğu nimetleri saymakla tüketemeyiz. O kadar çok nimet vermiş ki maddi ve manevi olarak bunların saymaya, insanların saymaya ne lisanı kafi gelir, ne kalemi kafi gelir. Yani şöyle ifade edebiliriz ki, denizler mürekkep olsa, ağaçlar kalem olsa, ruh sahibi mahlukat da katip olsa, semalar ve artlar kağıt olsa, Allah'ın bize vermiş olduğu nimetleri yazmaya başlasa, yazanlar yorulur, katipler.
Allah Allah.
Mürekkepler tükenir, kalemler biter fakat Allah'ın bize vermiş olduğu nimetleri nihayet yoktur. Ve in ta'uddu nimetallahi la tuhsuha diyor Allah Kur'an-ı Kerim'de. Size vermiş olduğu nimetleri sayamazsınız diyor. O kadar çok diyor. Verilen nimetleri kıymetini bilmiyoruz ve bize verilen nimetleri de bilemiyoruz. Bir gözü alalım. Gözün ortasındaki bulunan ince bir nokta ki gözün bebeği diyoruz. Bunun içerisine semadaki bulunan yıldızlar, aylar ve güneşler ve küre-i arzda bulunan eşyalar ve renkler bunun içine giriyor. Zerre içerisinde yani bir iğne ucu kadar yere. Bu gözün şükrü nedir Allah'a? Hiç düşündük mü?
Göz nimetine. Hepimiz göz sahibi olduğumuz halde bu nimetin hiç farkında bile değiliz. Bir et parçasını konuşturuyor. Bir sinire işittiriyor, bir kemiğe. Bunların nimetleri, bu nimetleri düşündük mü hiç? Akıl verdi, bu nimeti düşündük mü? Fikir verdi, bu nimeti düşündük mü? Hafıza verdi, bu nimeti düşündük mü? Bu nimetlere malik olduğumuz halde bunların farkında bile değiliz. Fakirim diyen, dünyada hiçbir şeyim yok diyen bir kimse. Ona desek ki biz, vücudunun azalarının her birini satar mısın? O da satmaya kalksa, iki gözü kaça verir? O gözleri muhafaza etmek için kapakları kaça verir, göz kapağı? O gözü tozlardan korumak için verilen kirpikleri kaça verir? Koklamayı, şemmeyi kaça verir, koklamasını kaybedecek? Sağ kolunu kaça verir, sol kolunu kaça verir, parmaklarını, tırnaklarını kaça verir, dudağı kaça verir, dişlerini, sağlam dişlerini kaça verir, tanesini, çenesini kaça verir. Zenginmiş fakat zenginin farkında değil. Öyleyse her bir nimet için Allah-u Teala Hazretlerine hamd etmeliyiz. Hamd etmek onun hakkı, secde olunmak onun hakkı, yücelmek, takdis olmak, zikrolmak ancak onun hakkıdır. Günlerde bir gün, belki anlattım ama tekrar söyleyeceğim, tazelenirse iyi olur. Günlerde bir gün Behlül Dana Harun Reşid'e sordu. Senin dedi mülkünü, saltanatını bu Harun Reşid İslamların yani Abbasilerin en kuvvetli hükümdarı, halifesi, dünyanın yarısına malik bir zat dedi. Senin mülkün dedi bir bardak sudan başka bir şey değildir dedi. Onu da çok görürüz, ben daha var biliyorum. Ama kıssayı böyle anlatacağım, onun olduğu için. Aklıma gelmiş ki bir kıssasını anlatayım, sonra geçelim. Bir gün mezarlık kenarında Harun Reşid şey, Behlül Dana dolaşıyormuş. Harun Reşid rast gelmiş. Behlül, burada ne işin var mezarlıkta demiş. O da demiş ki paramı çaldılar, hırsızı bekliyorum demiş. Harun demiş ki ne malum hırsızın buraya geleceği. Yok yok, en sonunda o buraya gelecektir demiş. En nihayet buraya gelecek, yakalarım ben demiş, buraya gelecek o demiş. Burada kaçamaz. Evet dedi, ey halife, senin bütün malik olduğun mülkün, hilafetin, saltanatın bir bardak su değildir demiş. Harun Reşit dedi ki sen ne söylüyorsun? Benim emrim altında bu kadar denizler, deryalar, nehirler var, topraklar var, araziler var. Bunlar hepsi benim mülkümdür dedi. Ama öyle ama dedi, bir bardak suyu kıymetinde belli değildir dedi.
Ben de sözümü ispat edebilirim dedi. Çölde kalsan ve susuz olsan, su bulamasan ve ölüm haline gelsen, ben de senin karşına çıksam elimde bir bardak suyla, desem ki mülkünün yarısını bana verir misin? Sana bu suyu vereceğim, bir bardak suyu desem. Verir misin, vermez misin diyor. Harun şöyle düşündü ve dedi ki veririm dedi. Yarı mülküm de bana kafi gelir zaten. Ya demek ki dedi mülkünün yarısını bir bardak suya verdin. Suyu içtin çıkaramadın dedi. İçeride kaldı. Bir zat çıktı dedi ki geri kalan mülkünü bana verir misin? Sana bu bardak suyu ben senden çıkarayım şimdi aşağıda. Harun dedi ki veririm dedi. Görüyor musun dedi Harun'a. İşte dedi, senin koskoca mülkü, malik olduğun mülk bir bardak su kıymetindedir. İşte böyle. Hepimiz aynı durumdayız. Allah'ın vermiş olduğu nimetlerin sayılarını bilmiyoruz. Ve Cenab-ı Hakk'a ola ki vermiş olduğu nimete şükretsek, birine şükrediyoruz. Mesela nefesi verirken şükrediyoruz, alırken şükredemiyoruz. Nakıs yani. Yine bir kıssası aklıma geldi, onu da söyleyelim. Dersimize örnek verecek. Behlül'e gelmiş demişler ki, Behlül'ün çok zengin, zengin evladı kendisi. Ala rivayetin Harun Reşid'in Harun Reşid'in kardeşi diyenler de var. Demişler ki baban öldü, bu kadar mal sana kaldı demişler Behlül'e. Behlül kabristana varmış. Demiş ki babamdan kalan malı bir kuruşa satıyorum, alan yok mu diye bağırmış. Oradan bir meczup çıkmış, deli çıkmış kabirden makbareden, ben alırım demiş. Ben de sana sattım ben kuruşu demiş. Bir kuruşa satmış. Demişler ki bu kadar malın mülkü sen bir kuruşa niye verdin? Daha satsaydın. Hiç olmadı demişler. Demiş ki Behlül'e, yarın demiş verilen malın hesabını Allah kızgın saçın üzerinde soracaktır demiş. Şunu şuna verdim, bunu buna verdim diyeceğime kırk paraya sattım derim, saçlar, saçlar bu tarafa atarım demiş. Zaten alan da akıllı değil demiş. Bir deli aldı demiş zaten. Ha, şimdi gelelim deryadan bir katre, topraklardan bir zerre, güneşten bir hüzün olarak şükürlerden biraz bahsedelim. Gözün şükrü, ibret ile bakmak ve hakkı görmekledir. İbretsiz göz sahibinin başında gezen düşman gibidir. Nasıl ki düşmanını başına dolaştırıyor, dolaştırdığın gibi ibretsiz göz aynı mahiyette. Düşman başında dolaştırıyor. Kulağın şükrü, ibretli göz ve aynı zamanda üç şeyi görmek. Ayat-ı afakiye, ayat-ı enfüsiye ve ayat-ı elfaziyeyi görmektedir.
Ayat-ı afakiye, semadaki yıldızları görmek, ayı görmek, güneşi görmek, dağları görmek, hayvanlar nasıl yaratıldı, denizler nasıl yaratıldı, rüzgar, toprağın eşkali, bitimli bitimsiz topraklar, bereketli bereketsiz araziler, dağlar, dereler, tepeler, bunlar hepsi böyle ayettir. Ayat-ı enfüsiye, vücuttaki bulunan azay-ı cevarihin tetkikatı ve orada hakkı görmek. Ayat-ı elfaziye de kütüb-ü mukaddeseyi tetkik ve görmek. İşte bu nimetleri bize gösterecek olan mürşitlerdir. Ama nefsi emmare sahibi olan kimse bunların hiç farkında değildir. Zira Cenab-ı Allah insanları topraktan, hayvanları topraktan, cinnileri ve şeyatini ateşin közünden, melekleri de nurdan halk etmiştir. İnsana akıl vermiş ve şehvet vermiştir. Meleklere akıl vermiş, şehvet vermemiştir. Hayvanlara akıl vermemiş, sırf şehvet vermiştir. Bir kimsenin aklı şehvetine galip olursa, o kimse meleklerden Allah indinde eftaldir. Bir adamın şehveti aklına galip gelirse, bir kimsenin, adamı demeyelim yalnız, kadınlar da var içerisinde, bir kimsenin şehveti aklına galip olursa o kimse hayvandan daha aşağı olur. Nefs-i emmare sahipleri hayvanlar gibidir. Yaşayışta, yemede, içmede, fakat dalalette, kötülükte hayvanlardan daha edna ve eşnadır. İşte bunları bildikten sonra nereden geldi ve nereye gidiyor, niçin geldi ve niçin gidiyor? Bu düşünme insana teveccüh etti mi? O kimse bu işleri aramaya başladı mı? Nefsi emmareden kurtulmak yollarını tutmuştur. Bir kimseye de nefsini bildirmek için, nefsini bildirmek için bir mürşit lazımdır. Zira bir yola gideceğiz. O gittiğimiz yolda yolu bilen bir adam bize önderlik yaparsa varacağımız yere serian ve hiç yolu sapmadan kısa bir yoldan vasıl oluruz. Şimdi mürşitler insanları Allah'a götüren ve insandaki bulunan kıymetin ne olduğunu insanlara bildiren ilim sahipleridir. Feraset sahipleridir, irfan ve izan sahipleridir. Bir tabibi hazik gibidir.
Şöyle anlatalım onlara, bir misal verelim. Bir yaz sabahı bir gözü görenle bir ama bineklerine binmişler, ellerine kamçılarını almışlar, şehre gidiyorlar. Yolda giderken ama elindeki kamçıyı yere düşürmüş. Kamçı değil, sopayı. Kamçı yerine kullandığı sopayı yere düşürmüş. Düşürdükten sonra atından aşağı inmiş, elinden yorganla arıyor sopayı. Ararken sabahın seher vaktinde bir yılan orada kıvrılmış uyuyor, onu eline geçirir ama. Ve soğuk olmak münasebetiyle hayvan kendini toparlayamaz. Elinden bakar böyle gayet de sopası düştü ama eline gayet güzel bir kamçı geldi. Onun yılan olduğunu görmez ama olduğu için. Ve atına biner. Gözü gören de evi ilerledikten sonra geri dönmüş bakmış. Ama geride kaldı, beklemiş onu atıyla. Ve yetişmiş ama geri. Dedi nerede kaldı? Sopam düştü, sopamı ararken Allah bana güzel bir kamçı verdi demiş. Gayet de biçimli demiş. Görünce o şey gözü açık olan zat, aman tuttuğun şey, senin, senin tuttuğun şey kamçı değil, yılan, at onu elinden demiş. Ama itiraz etti. Dedi ki hayır sen de çekemiyorsun benim bulduğum kamçıyı, ben elimde attırmak istiyorsun dedi.
Sen alacaksın.
Yahu kamçı değil yılan, sokacak elini senin, dinlemedi. Dinleseydi kurtulacaktı. Dinlemedi, bir müddet sonra yılanın beli ısındı, güneş meydana çıktı, hararet yükseldi, yılan amayı soktu ve amanın ölüme sebep oldu. Şimdi bu gözü açık olan kimse mürşide benziyor. Nefs-i emmare sahibi olanlar ama gibi ellerine sopayla kamçıyı fark edemezler. Yılanla kamçıyı fark edemezler. Sopayı düşürse eline yılan geçse kamçı zanneder. Onun için şimdi mürşide tabi olduğu vakitte bir kimse mürşid ona nefsi emmaresinin ne şekilde olduğunu gösterir bir at ile. Eğer dinlerse mürşidi yakayı kurtarır. Dinlemezse yılan amayı soktuğu gibi o nefs-i emmare onu helak eder. Nihayet ya sehpaya çıkar, ya elektrik iskemlesine oturur veyahut hapishanede sürünür. Ama mürşid dinlediği vakitte hem dünya hem ahiret saadetine nail olacağı muhakkak. Peygamberler ve peygamberlere naib olan mürşitler ve alimler nefs-i emmare ehline seslenirler. Gittiğiniz yol yol değildir. Tuttuğunuzda kamçı değildir, yılandır. Dinlerlerse kurtaracaklar. Şimdi burada bir mesele var. Kimse kimseye baskı yapamaz, kimse kimseye karışamaz dediği vakitte şöyle düşünmek lazım gelir. Şunu insaf ile anlatmak lazım gelir. Bir ama görmüyor, bir uçuruma doğru gidiyor. Gözü gören adam bunu bırakacak mı uçurumdan aşağı düşmeyi, bırakmayacak mı? Bırakmak insanlık mıdır? Kendi haline bırakmamak insanlıktır.
Bir ama uçuruma doğru gidiyor. Bir zat seslendi. Dedi ki ey gitme dur, önünde uçurum var, aşağı düşeceksin. Bir tanesi söylemedi, gitti amanın kolundan tutup çekti. Bir tanesi baktı, bakalım ne olacak nihayet diye ve ama uçurumdan aşağı düştü, öldü. Yani şimdi bunu hangisi eftaldir? Benim kafam böyle kazan gibi, beynimin içerisinde efendime söyleyeyim keçe gibi konuşmaya çalışıyorum. Kelimeleri bulamıyorum konuştuğum vakit. Yani hangi eftal soruyorum. Orası da kurtarmaya kendini kurtaramaz fakat o adam onu uçurumdan kurtarabilir. Yani şimdi bu neye benziyor? Cemiyet kötüye gidiyor, sen ses çıkarmıyorsun. İdareciler. Ses çıkarmıyorsun. Bakalım ne olacak? İşte amayı çukura bırakan kimse gibi. Bakalım ne olacak diye bekleyenler. Beyaz zehir kullanılıyor. Şimdi bunu serbest bırakan adam amayı uçurumdan aşağı nasıl düşecek diye gözleyen kimse gibidir. Seslenen alimlerdir. Yapmayın, etmeyin, iyi değildir fakat men edemez. Tutan da gitmeyeceksin diye tutan da öyle idarecilerdir. Bu yalnız Amerika'ya teşmil değil, bütün cihana, dünyaya teşmil olan bir hadisi anlatıyorum ben. Allah o kimselere ki idareyi onların eline verdi, onlar vazifelerini idrak edip halkı kötülükten men etmezlerse halleri çok vahim olacaktır. Ha, şimdi nefs-i emmare sahipleri, nefs-i emmare sahiplerinin sıfatlarını sayacağız ve onların uçuruma doğru gittiğini, gözlerinin görmediğini, ellerine yılan alıp kamçı zannettiklerini kendilerine anlatacağız. Herkes bundan bir ibret alacak. Nefs-i emmare sahipleri ama gibidir. Ayaklarını nereye attığını ve neye gittiklerini bilmezler. Çirkini güzel diye alırlar. Zehri şifa diye yutarlar. İşte kamçı yerine yılanı eline alır, helak olur. Sıfatları şudur. Bunlar yer, içer, mal biriktirir, mal cem eder ve emellerine hizmederler. Hayal peşinde koşarlar. Yani iki şey hizmet ediyor. Birisi kıçın, birisi betru. Ne Allah'ın verdiği nimetten haberi vardır. Ne kendinin sahip olduğu nimetten haberi vardır. Ve ne öleceğinden haberi vardır. Ne bu alemden sonraki ebedi alemden haberi vardır. Ancak hayat bunu bilir ve hayvanlar gibi yer içer, hiç hayvandan farkı yoktur. Kibirli, hiç kimseye tevazuları yoktur, kendileri beğenirler.
They are arrogant.
İnsanlara fenalık yapmaktan hoşlanırlar. Hatta gaflette ibadet dahi etse kendi ibadetine güvenir, ona dayanır, Allah'a güvenmez.
Hasit, ha, hasit olurlar. Gammaz olurlar. Bunu bir zevk zanneder, bunu bir vazife zanneder, bunu bir iş zanneder. Malına güvenir, mal cemeder. Gazap sahibidir. Bir fiske vursan sana koroca çıkarır burnundan. Hakka çağırsan seni azarlar ve seni öldürmeye kalkar. Hak diyen ağzı kırmaya çalışır. Adalet isteyeni susturmaya çalışır. Ha, şimdi bu zat eğer ey çukura doğru gidiyorsun ama diye bağırana kulak vermezse helak olur. Eğer çukura gidiyorsun helak olursun diyene kulak verirse, ona teslim olursa o ne yapar bunu? İslaha başlar, terbiye etmeye başlar ve tedaviye başlar. Şimdi burada mürşit bir doktor gibidir. Hasta da işte nefs-i emmare sahibidir. Hastalığı nefs-i emmaredir. Buna ilaç verir. İlaç yerine ezkar, yani Allah'ın isimlerini, Allah'ı tevhid etmeyi öğretir. Yaptığı işin kötülük olduğunu anladı mı? O tevhid ki tevhid bir kılıç gibidir. Nefis emmare de yılan gibidir. Yani kobra yılanı gibidir. Onun üzerine la ilahe illallah diyerek o nefsi emmarenin yılanının kafasını ezmeye başlar. Kolay kolay ölmez. Zaten ölmek murat değildir, ıslah murattır. Zira nefsini bilen Allah'ı bilir. İlk dersi buradan verir. Eskiden yaptığı günahları iftiharla anlatan kimse bu sefer utanmaya başlar, söylemeye başlar. Mürşid, mürşidin sözünü tuttuğu tevhide devam ettiyse. Sıkılmaya başlar, eski yaptıklarını saymaz. Ama nefsi emmare sahibi, ben vaktiyle filenciyi zorla ırzına geçtim, şöyle içkiyi içtim, bu kadar kumar oynadım, parayı kaybettim, şöyle yaptım, kazandım yahut. Bana biri vurmuştu, ona bir öyle bir dayak attım ki dişlerine döktüm, eline verdim der. Ee, şimdi böyle mürşidinin sözünü dinledi, tevhide başladı, kötülükleri terk etmeye başladı mı? Allah ona makamından, manevi makamdan bir makam gösterir. Gördüğü manayı, rüyasını mürşidine anlatır. Yahut mürşid onun hakkında bir rüya görür. Emir Allah, Allah tarafından. Ve onun ilacını değiştirir.
So,
Esmasını değiştirir yani ilacını. Ha. Şimdi makam-ı levameye çıkar. Ha. Gene unutur. Eski günlerini hatırlar. Gene fenalık yapabilir. Fenalık yine yapar. Eski çünkü huy canın altındadır. Bir türlü ondan vazgeçemez. Tekrar dönebilir. İçkiyi terk ettiyse içkiye, zinayı terk ettiyse zinaya, kumara terk ettiyse kumara dönebilir, unutur.
because
Döner fakat günah işledikten aklı başına gelir, bu sefer tövbe şey der. Nadim olur. Nefsi ölmemiştir. Nefs sıfatını değiştirmiştir. Başlar nadim olmaya.
because we
Kendini levmede. Niye ben bunu yaptım? Utanmadım bunu yapmaya. Yakıştı mı sana? Kendi kendine konuşur.
Evet, bu, bu seyirde, bu yolculukta evvela Allah'a güvenmek lazımdır. Allah'tan yardım etmek lazımdır. Bir mürit dedi ki şeyhine, otuz senedir senin yanında bulunuyorum, sana hizmet ettim. Bana birçok ilimler, birçok alemler yaşattın. Artık beni bırak gideyim memleketime, çoluğumun çocuğumun yanına, orada bildiklerimi halka öğreteyim dedi. Şeyh dedi ki müridine, seni imtihan edeceğim. Ne Kur'an'dan, bu imtihanım ne Kur'an'dan ne hadisten olacak, ne de ayetten olacak. Ama bunların semeresi, meyvesi olacak. Onun için aklını başına topla. Soracağım soruya cevap ver. Şimdiye kadar benim yanımda kaldığın ne öğrendin benden dedi. Dört şey öğrendim dedi. Şeyh kaşlarını çattı ve dedi ki eyvah, ne büyük bir musibettir ki otuz sene sen benim rahle-i tedrisimde otur, benim huzurumda bulun, dört şey öğren, bu bir felakettir, bir musibettir, inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Nedir öğrendiklerin diye anlatayım dedi. Baktım kainata, herkesin bir yarı ve dostu, bir ahbabı var. Fakat bu ahbaplıklar, bu dostluklar zaman zamanla değişmekte. Kimisi zenginken başında dostları var. Zenginliği elinden serveti çıktı mı dostları onu terk ettiler. Kimisi amir, memur, yüksek makamlarda bulunuyor. Evet, vaktaki tekaüt oluyor, elinden kudret çıkıyor. Onun dostları, idare zamanındaki haldeki olan dostları ona ne yaptılar? Sırt çeviriyorlar. Bir kimse güzelken, bir kadın güzelken onun dostu çok. Ama biraz çirkinleşti mi dostları onu terk ediyorlar. Bir güzel erkek, genç erkek, onun dostları çok. Ama ihtiyarladı mı onu terk ediyorlar. Kimisi hastalık halinde, hastalığa kadar ahbap oluyor. Hasta oldu mu onu hastalıkta terk ediyor. En samimi dost şunu gördüm. Öldü, ahbabını götürdü, kabre koydu ve onun hakkında Allahü Teala Hazretlerine istiğfar etti. Allah'tan affı diledi. Ve ondan daha ileri bir dostu görmedim. Çünkü hiç kimse kabirden içeri sevdiğiyle beraber yatmıyor. Ha, ben dedim ki yeni ben bir dost bulayım. Hayatım boyunca benimle beraber olsun. Öldükten sonra benden kabirde beraber olsun. Kabirden kalktıktan sonra mahşerde benimle beraber olsun. Ve huzurullah'a vardığım vakitte o dostum benden ayrılmasın. Bir dost buldum kendime. Bu da amal-i saliha diyor. Yani nefsi emmaremi ıslah ettim. Amal-i salihaya yapıştım. Öyle bir dost ki beni ne kabirde, ne mahşerde, ne huzurullah'ta beni terk eder.
Çirkin ameller de gene insanı kabirde, kabirden sonra onu bırakmaz, huzurullah'a kadar. Çirkin bir yılandır o, boynuna sarılmıştır. Hatta onu kurtarmak ister kendisine, o araçı çıkarmak için der ki, beni sen niye boyundan çıkarmaya, kurtarmaya, benden kurtulmaya çalışıyorsun? Dünyada beni sen hep işlerdin. Beni sen hale getirdin, bu hale getirdin. O da huzurullah'a kadar o şekilde kötülükle beraber gider. Onun için de fenalığı terk ettim, yılanı terk ettim, fenalığı bıraktım, attım. Güzel güzel Allah bahçelerinden güller derledim, topladım. Bir de şunu öğrendim dedi. Dünyada yaşayacağın kadar dünyaya çalış. Ahirette kalacağın kadar ebedi alemde onun için çalış. Ateşe tahammül edeceğin kadar günah işle. Bunları öğrendim senden deyince şeyh dedi ki imtihana hacet kalmadı dedi. Ben Allah'a kasem ederim ki ben Tevrat'ı ve Zebur'u ve İncil'i okudum ve Kur'an'ı okudum. Dördünde manası bundan başka bir şey değildir. Evet. Bir dua edelim. O duadan sonra dersi nihayet verelim. Ya Rabbi bize nefsimize galip olmak kudretini ver.
Amin.
Kötü huylarımızı iyi ahlaklara tebdil et.
Amin.
Dillerimizde senin ismini zikrediyoruz. Gönüllerimizde sana karşı sevgi, muhabbet, aşk ver ya Rabbi.
Amin.
Bizi iyi insanlarla cebet.
Amin.
Kötülerle buluşturma. Kötüleri de iyi et ya Rabbi. Her şey kadir sensin. Bize semadan bereketlerini ihsan et. Topraklarımıza bereket ver. Evlatlarımızın gönüllerini nurun ile nurlandır. Evlatlarımızın gönüllerini senin aşkınla sururlandır. Kuldan hata, senden ata. Günahlarımızı affet ve setret. Yaptığımız ayıpları ortaya koyup bizi rezil rüsva etme. Üzerimize kaldıramayacağımız yükleri yükleme. Evlatlarımızın gönüllerini dinine çevir. Zira dinsiz gönüllerde hiç rahatlık yoktur. Kim ki senin dininle dinlenir, o kimse dinlenir. Rahata kavuşur, felaha erişir. Sen kapına gelenleri kapından boş çevirmezsin. Sana seslenenleri boş çevirmezsin.
You answer the ones who call upon you.
Allah diyenin hiçbir zaman mahrum kaldığı görülmemiştir. Gönüllerimizin muradına bizi nail kıl. Ve hayırlı muratlarımızı bize ihsan et. Çünkü istediğimizin bizim hakkımızda hayır olup olmadığını biz bilemiyoruz. Bize hayırlar ver. Şerlerden koru. Asileri ve günahkarları da ıslah et, insan et.
Zahirlerimizi insan ettiğin gibi batın içimizi de insan et. Kalbimizden senin muhabbetinden gayresini çıkar. Göğnümüzü aşkınla süsle. Senin haşyetinle, sana olan muhabbetle dökülen gözyaşları hürmetine. Ve ta be seher, seher, seherlere kadar Allah Allah diyenler, La ilahe illallah diyenler, sana seslenenler hürmetine. Bizleri buradan boş çevirme. Bizi sevdiğin için bizi hanene, evine aldın. Zira sen istediğini delalete, istediğini hidayete irdirirsin. Her emrde galip sensin. Her umurunda hakim sensin. İstediğini istediğine verirsin. İstediğini istediğinden alırsın. Azizleri zelil, zelilleri aziz edersin. Padişahları geda, gedaları padişah edersin. Bir katre sudan bizleri halk ettin. Bize insan elbisesi giydirdin. Sana nasıl şükredelim? Nasıl hamd edelim? Hangi lisandan bunu ifade edelim ya Rabbi? Noksanımızı ifade ettik. Dualarımızı kabul et. Hanelerimize muhabbet ver. Karı koca arasında bulunan ihtilafatı gider. Günden güne muhabbetlerini birbirine ziyade, itaatlarını günden güne ziyade, ihsanlarını günden güne ziyade eyle ya Rabbi. Amin. Bizi korkunç hastalıklardan koru. Hele bahusus akıl nimetimizi elimizden alma. Hanelerimize bereket ihsan et. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûne ve selâmun alel murselîn. Ve aleyhim velhamdülillahi rabbil âlemin. Kabul-i niyaz. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Ders, dersi yarıda kestim. Çünkü vakit dolmuş. Efendim, hasta olmama rağmen, rahatsız olmama rağmen Allah gayret verdi ve o gayretle size bir şeyler söylemeye çalıştım. Noksanımı görmeyin. Noksanımı görmeyenin Allah noksanını görmesin. Amin.